Düşünce Akademisi Başkanı'ndan Rüzgar Enerjisi Santralini ziyaret. H yirmi dört Haber, on üç Medya Bitlis Düşünce Akademisi Başkanı Serdar Durer, ilimizde dört Ağaç Köyü mevkiinde yapımı devam eden Rüzgar Enerjisi Santrali'nin çalışanları ile bir araya geldi. Serdar Durer yaptığı açıklamada şunları ifade etti: İlimizin rüzgar enerjisi potansiyeli düşünüldüğü vakit, yapımı devam eden rüzgar türbinlerinin ne kadar doğru bir yatırım olduğu anlaşılmaktadır. Günümüzde artık temiz enerji yatırımları büyük öneme sahip olmaya başladı. Gitgide fosil yakıtların yerini alan bu enerjiye daha düşük maliyetli olması sebebiyle her geçen gün ülkemizde daha fazla yatırım yapmaya başlandı. Rüzgar enerjisinin en önemli avantajları, hem yerli ve temiz bir enerji kaynağı olmasıdır, hem de tükenmez olmasıdır. Ayrıca, doğada herhangi bir olumsuz etki yaratmamaktadır. Çeşitli fosil kaynaklar nedeniyle meydana gelen özellikle karbondioksit ve sera gazı emisyonunu iyice azaltır. Dışa bağımlılığı ortadan kaldırmanın önemli bir yoludur. İstihdama önemli katkılar sunar. Durer sözlerine devamla, Rüzgar Türbini Yol Yapım Şantiye Şefi Ahmet Ünal ve çalışma arkadaşları ile bir araya gelip, uzunca muhabbet ettik. Göstermiş oldukları samimiyet ve konukseverlikleri için Ahmet Bey'e ve çalışma arkadaşlarına içtenlikle teşekkür ederim. Şeklinde konuştu.